YouTube Astrodeha'ya hepiniz hoş geldiniz. Haftanın gökyüzü enerjileri. Gökyüzü hafta boyunca olumsuz melankolik ruh hali içerisinde olan kişilerden uzak durmamızın önemini vurgulamakta. Sürekli mücadele eden, kendini yenileyen insanlarla iletişime önem vermeli, negatif tohumlar ekip de güzellikleri bekleyip olmayınca da başkalarını suçlamayı tercih eden insanlardan uzak durabilmeyi hayatımızın bir parçası haline getirmeliyiz. Çünkü öfke, olumsuz düşünceler her zaman etrafımızdaki insanlara etki eder. İş ilişkilerimizi, arkadaşlık ilişkilerimizi, dostluk kavramımızı yeniden yapılandıracağımız, işi düşünce bizi arayıp da canım nasılsın, iyi misin diye yalandan bahanelerle hatırımızı soranları yok saymayı öğreneceğimiz günlerdeyiz. Özel yaşamlarımızda, iş hayatlarımızda seçimlerimiz belirleyici olacağına göre şimdi durup düşünmeli, kendimizle yüzleşmeli, ben ne yaptım, bana ne yapıldı, hangi noktada haklıyım, hangi noktada haksızım sorularının cevabını vermeli, birbirimizle yarışmak yerine uyumlu olmayı, sevip karşılıklı sevgi görmeyi isteyip istemediğimizi netleştirmeliyiz. Bu hafta dua edin, meditasyon yapın, Kundalini enerjisini yüreğinizde, ruhunuzda tepeden tırnağa hissetmek için biraz daha gayretli davranın. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.